Elektrik Elektronik Teknolojisi Alanı. Elektrik elektronik sanayisi, küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bu özellikleri nedeniyle elektrik elektronik sanayisi, stratejik bir sanayi olarak ülkelerin yakın ilgisini çekmekte ve bu sektör için devletler tarafından özel planlamalar yapılmaktadır. Alan, bugün kendi tasarım ve teknolojilerini geliştirecek güce ulaşmıştır. Elektrik elektronik alanı birçok alanı etkilerken, ekonomiye kendi üretimi, ihracatı ve istihdamıyla yaptığı birinci derece katkının yanında, diğer sektörlere olan etkileriyle ikinci derece katkılarda da bulunmaktadır. Bu alandaki teknoloji değişimleri ve kalite artışlarının, sektör ürünlerini girdi olarak kullanan birçok alanda kalitenin artmasına olumlu etkide bulunacağı anlamına gelmektedir. Asansör sistemleri dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak asansör montajı yapma, asansörün bakımını ve onarımını yapma konularında eğitim alırlar. Asansör, şehirlerde yaşamı kolaylaştıran vazgeçilmez bir araçtır. Şehir nüfusunun her geçen gün artması ve yerleşim alanına daha fazla ihtiyaç olduğu için çok katlı yüksek binalar yapılmasına neden olmuştur. İnsanların üst katlara rahat ulaşabilmeleri için asansörlerin yapılması zorunlu hale gelmiştir. Ayrıca yapım aşamasındaki inşaatlarda ve fabrikalarda yük taşıyan asansörler de vardır. Elektrik tesisatları ve dağıtımı dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak elektrik iç tesisleri yönetmeliğine, elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğine ve elektrik tesislerine topraklamalar yönetmeliğine uygun olarak elektrik tesisatı kuvvet ve kumanda panolarını ve kontrol panolarını hazırlama konularında eğitim alırlar. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak elektrik tesisatı mesleği önemini arttırmaktadır. Elektrikle çalışan sistemler için enerjinin sürekliliği ve güvenliği elektrik tesisatının doğru yapılması ile mümkündür. Günümüzde sanayi ve fabrikalarda enerji dağıtımı, çalışan makine, cihaz ve motorların denetiminin pano üzerinden yapılması bu mesleğin vazgeçilmez kılmaktadır. Bu alanların haricinde evlerde ve iş yerlerinde pano uygulamaları yapılmaktadır. Elektrikli cihazlar teknik servisi dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak tesisatlı ev cihazlarının montajını, soğutucuların ve klima cihazlarının montajını, bakımlarını ve onarımlarını yapma konularında eğitim alırlar. Ev ve iş yerlerinde soğutma, ısıtma, pişirme, temizlik ve kişisel bakım cihazlarının bakım, onarım ve montajını yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır.
Elektronik ve haberleşme dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak mikro denetleyici ve güvenlik devrelerini yapma ve kodlama, görüntü cihazlarının kurulumunu, bakımlarını ve onarımlarını yapma, haberleşme tesisatı devrelerini yapma konularında eğitim alırlar. Elektronik ve haberleşme, ticari, endüstriyel, askeri veya bilimsel sahada faaliyet gösteren şirketlerde önem arz etmektedir. Elektronik haberleşme teknolojisi, Türkiye'de en hızlı gelişen ve tüm dünyada geçerli olan temel alanlardan biridir. Uygulama alanları oldukça geniş kapsamlı olup, optik sistemlerden radar ve antenlere, sinyal işlemeden akıllı sistemlere, haberleşmeden tıp elektroniği ve görüntüleme sistemlerine kadar endüstrinin ve temel bilimlerin çeşitli uygulama ve araştırma konularını içermektedir. Endüstriyel bakım onarım dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğine ve elektrik tesislerine topraklamalar yönetmeliğine uygun olarak P L C ve otomasyon uygulamalarını, endüstriyel elektronik devrelerini yapma konularında eğitim alırlar. Endüstriyel bakım ve onarım, fabrika, atölye ve benzeri işletmelerdeki elektrik elektronik sistemlerin bakım ve onarımını yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır. Savunma elektronik sistemleri dalı. Dal kapsamında öğrenciler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak kablaj, elektronik kart montajı ve elektromekanik montaj yapma, mikro denetleyici ile programlama yapma, test uygulamaları yapma konularında eğitim alırlar. Belgelendirme. Mezun olan öğrenciye alan ve dalını gösteren diploma ve iş yeri açma belgesi ile birlikte seçmeli meslek dersleriyle ulaşabileceği ilgili mesleklere ait sertifika verilmektedir. Mesleki ve teknik ortaöğretim programlarından mezun olanlardan isteyenlere Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi kapsamında öğrenim süresince kazandıkları temel yeterlilikler hakkında bilgiler içeren Europass sertifika veya diploma ekiyle alınan ve başarılan öğrenme birimini mesleki eğitim gördüğü veya stajını yaptığı işletmenin adını gösterir belge düzenlenir. Eğitim ve kariyer imkanları. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına ya da meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine devam edebilirler. Mezun olan öğrencilerin ek puanları ile yerleşebilecekleri ön lisans programları da mevcuttur. Elektrik elektronik teknolojisi alanında eğitim almış kişiler, kamuya veya özel sektöre ait işletmelerde çalışabilirler, kendi işyerlerinde açabilirler. Türkiye Mesleki Eğitim Haritası'na göre Manisa'da bulunan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrenci sayısı yirmi yedi bin beş yüz altmış beştir. Bu öğrencilerin üç bin sekiz yüz altmış dördü elektrik elektronik teknolojisi alanında eğitim görmektedir.
Manisa alan bazlı öğrenci çalışan karşılaştırması. Elektrik Elektronik Teknolojisi alanı öğrenci sayısı üç bin sekiz yüz altmış dört, çalışan sayısı yirmi bir bin dört yüz on sekiz. Yunus Emre ilçemize ait Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrenci sayısı beş bin üç yüz yetmiş dört iken Elektrik Elektronik Teknolojisi alanı öğrenci sayısı beş yüz yetmiş ikidir. Yunus Emre ilçemizde alan bazlı öğrenci çalışan oranına baktığımızda Elektrik Elektronik Teknolojisi öğrenci sayısı beş yüz yetmiş iki, çalışan sayısı dokuz bin beş yüz altmış sekizdir.